Bugün burada Bağımsızlıkla Mücadele Yüksek Kurulu'nun "Ben Olsaydım" etiketi kullanarak istişare çalıştayı yapılması kararı üzerine ilçemizde çalıştay yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Çalıştayımız Sayın Kaymakamımızın başkanlığında 2 gün sürecektir. İlk gün daha çok kamu görevlileriyle birlikte, ikinci gün ise sivil toplum kuruluşları, okul aile birlikleri, din görevlileri ve daha geniş bir kitleyle toplantı yapılacaktır. Çalıştayımızın temel amacı bağımlılıkla mücadele kapsamında sorun ve çözüm önerilerinin tartışılması, katılımcıların tecrübe ve bilgilerini paylaşması, ülkelerimizde yürütülen çalışmaların kamuoyuna aktarılmasıdır. Bu çalıştay ilçe üzerinde başlayıp ülke genelinde kapsayacak şekilde belirli standart çalışma planı ve takvime uygun olarak yürütülecektir. Burada katılımcılardan bağımlılıkla mücadele çalışmalarına katkı sunacak, yenilik getirecek uygulamaları kolaylaştıracak görüş ve önerileri "Ben Olsayım" etiketiyle toplantı çıktısına dönüştürülecek, ildeki çalışmalarda değerlendirmek üzere rapor hazırlanacaktır. İlimizin nihai çalışmasından sonra bölge toplantıları yapılacak. Bölge toplantılarda da bunlar değerlendirildikten sonra Bağımlılıkla Mücadele Şurası'nda, şura üyelerinde, uluslararası kuruluşlarda da sunulmak üzere rapor hazırlanacaktır.
Literatürde bağımlılıkla alakalı çeşitli sınıflandırmalar mevcut. Ancak genel olarak madde bağımlılığı ve davranışsal bağımlılık, yani madde dışı bağımlılık olarak kategorize etmek mümkün. Madde bağımlılığından kastımız alkol ve yasa dışı uyuşturucular dahil olmak üzere psikoaktif dediğimiz bütün maddelerin zararlı kullanımları tarif edilmekte. Davranışsal bağımlılıkta ise literatürde daha ziyade teknoloji bağımlılığı ve teknoloji ürünlerine ilişkin bağımlılıklardan, yani internet bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı gibi bağımlılıklar öne çıkmakta. Bunun yanında alışveriş bağımlılığı, kumar bağımlılığı gibi bağımlılıklar da bu grupta incelenmekte. Madde bağımlılığı nedir? Bir maddenin belirgin bir etkiyi elde etmek için alınması sürecinde ortaya çıkan bedensel, ruhsal ya da sosyal sorunlara rağmen madde alımına devam edilmesi, bırakma isteğine rağmen bırakılamaması, aynı etkiyi elde etmek için daha fazla alınması, yani maddeye tolerans gelişmesi ve madde alma isteğinin durdurulamaması madde bağımlılığı olarak tanımlanmakta. Her türlü tütün ve tütün ürünü, alkol ve opiyat dediğimiz maddelerin bağımlılık yapıcı etkisi mevcut. Kime bağımlı diyoruz tıbbi olarak? Bağımlı kişide çeşitli belirtiler olacaktır. Çoğu kez istediğinden daha büyük ölçüde ya da uzun süreli madde tüketimi görülür. Yine aynı kişi de maddeyi bırakma isteği olur ama genellikle bu olumsuz sonuçlar genelde başarısız olur, sonuç vermez.
Öncelikle hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İlk başta sizlere bağımlılığın psikolojik boyutu hakkında bilgi vereceğim. Daha sonra da Çerkezköy ilçemiz ve aynı şekilde Tekirdağ ilimiz bazında yapılan çalışmalar hakkında ayrıntılı bilgiler vermiş olacağım sizlere.
Şimdi bağımlılığı psikolojik açıdan değerlendirdiğimizde ilk başta keyif vermekle birlikte daha sonra da bu anlık keyifler giderek ruhsal bozukluklara sebep olmakta, travmatik yaşantılara sebep olmaktadır. Bu yüzden de biz bağımlılığı duygu kökenli bir beyin rahatsızlığı olarak tanımlayabilmekteyiz. Şimdi bağımlılığın altında yatan birçok sebep vardır. Bunlardan kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Bağımlılığın davranışsal, sosyal, biyolojik ve genetik nedenleri vardır. Ancak hiçbir neden bağımlılığı tek başına açıklamaya yeterli değildir. Bu yüzden de biz bağımlılığı biyopsikososyal bir sorun olarak ele alabiliriz.
Büyük bir çoğunluğumuzun %90'a yakın evladı vardır. Olmayanların da inşallah olacaktır ileride. Ve hepimizin evladı var. Hepimizin evladını maalesef uyuşturucu tacirleri bu tuzağa düşürebiliyorlar. Çeşitli sebeplerle. Şimdi sebeplerini az önce anlattılar. Ben onlara girmeyeceğim. Neden madde bağımlılığına yöneldiğini, sebeplerini, kaynaklarını arkadaşlarımız en iyi şekilde ortaya koydu. O yüzden bizler en iyi şekilde mücadele noktasındayız hep beraber. Mücadele edeceğiz. O yüzden arkadaşlar çok ama çok ciddiye almamız gereken bir konu. Hepimizin çok sıkı bir şekilde mücadele etmesi gereken bir alanla uğraşıyoruz. Çünkü yani önümüzdeki evladımız, bakmaya kıyamadığımız evladımız, çocuklarımız, nice vakalarla karşılaşıyoruz. Burada gerek adliyemiz, gerek emniyetimiz, jandarmamız, belediyemiz, bizler nice olaylarla karşılaşıyoruz. Sizler de karşılaştığınıza inanıyorum. O yüzden çok ciddi bir mücadele sürecine daha önceden de yapılıyordur ama ben şahsıma görev yaptığım yerlerde en öncelikli iki konu varsa birisi bu madde ve uyuşturucuyla mücadele olarak kendime belirledim arkadaşlar. Biz kaymakamların onlarca, yüzlerce diyebileceğim görevlerimiz var ilçede. Ama bunların içerisinde en önceliğimize aldığımız uyuşturucu ve madde bağımlılığıyla mücadele. Ben kendimi buna adadım diyebilirim. Arkadaşlarımıza sürekli destek veriyoruz. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan sizlere, okullarımıza sınırsız destek. Hep birlikte bunun üstesinden geleceğiz. Uyuşturucu ve madde bağımlılığı sorunu bütün dünyanın sorunu. Bütün dünyanın en birinci sorunlarından bir tanesi ki bizim ülkemizde de maalesef bu çok ciddi bir sorun. En öncelikli sorunlardan devlet olarak da millet olarak da hep beraber mücadele etmenin yol ve yöntemlerini sürekli geliştiriyoruz. Devletimiz de geliştiriyor mücadele yol ve yöntemlerini her yönüyle. Bizler de ilçelerimizde devletimizin bize yol göstericiliğinde biz de ilçemizde kurum ve kuruluşlar olarak en iyi şekilde görevimizi yaparak gençlerimizin, insanlarımızın bu madde bağımlılığı illetine Düşmemesi için hep birlikte gayret gösteriyoruz. Bugün çalıştayımızı kamu kurum ve kuruluşlarının siz değerli arkadaşlarımızla gerçekleştiriyoruz.